Decathlon ayrı. Decathlon'a geçmedim şu an. Decathlon ayrı. Bugün Decathlon içeriğimiz var. Sponsorumuz var bugün. Sağ olsunlar bizim bu işte şu an temelini anlattığım mevzunun üzerine onlar da bal gibi geldi. Ona ayrı gireceğiz. Ekiple birlikte konuşuruz onu. Birlikte bir şeyler seçeceğiz daha doğrusu. Ya aslında ya benim sponsorluklarım nasıl biliyor musunuz? O benim çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, belki sizin de hoşunuza gidiyordur. Hali hazırda bir şeye eğer hizmet ediyorsa hani boş sponsorluk yerine bize fayda sağlayacak, dolaylı yoldan da size fayda sağlayacak işbirlikleri yapmaya çalışıyorum ben hep. Biliyorsunuz. İşte atıyorum playlist yapıyoruz ama ben onu gidiyorum mesela içeriye de çeviriyorum. Ne yapıyoruz onda? Sponsorumuz oluyor. Zaten uzun süredir çalıştığım sponsor oluyor. Siz dinliyorsunuz, sizin de işinize yarıyor. Ee, bizim de işimize yarıyor gibi gibi durumlar. Şimdi biz ne zamandır <clears throat> daha millet toplanmadan anlatayım. Kamp, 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 kamp diyorduk, tamam mı? İşte dışarıda bir şeyler yapalım, bir yerleri gezelim. Hiç erişemediğimiz, ulaşamadığımız şehirlerde insanlarla, izleyicilerimizle temas edelim. Ne bileyim hani Avrupa'yı, orayı burayı görmek yerine önce bir ülkemizi gezelim. Buluşmalar yapalım, gizli buluşmalar. Böyle bir bunu da içeriye çevirelim şeklinde bir planımız vardı. Bayağıdır ama bir senedir falan var bu. Ama bir türlü fırsatını bulamadık. İşte bir dönem Eightborn vardı. Eightborn çok mesai harcıyordu. Herkes götü göbeği salmış. Bütün gün bilgisayar başındayız. Bütün gün dırdır çekiyoruz. Onun derdi, bunun sümüğü, onun bilmem nesi falan. E, hepsi aynı anda olmuyordu. E biz de o kafayı biraz değiştirdik şimdi. O yüzden bir içerik çalışması demeyeyim ama kendi hayatımızı etkileyecek bir takım kararlar aldık. O kararlar doğrultusunda işte bunun içinde neler var? Kilo verme var, işte biraz daha hareketli yaşamak var, sosyalleşmek var hepinize söylediğim. Bunu da izleyicilerle bağdaştıralım dedik. Ve de belirli bir tarih koyduk kafamıza. Bu tarih geldiği zaman bunu uygulamaya başlayalım dedik. Hikaye buradan başlıyor. Yani yeri gelecek belki de ben beş tane izleyicimle ya da bizim beş tane izleyicimizle kamp yapmak isteyebilirim. beş tane izleyicimle e, öğrenci evlerinde kalmak isteyebilirim. Çok standart içerikler, ha, yaratıcı şeyler değil. Ama bu teması yaşamak istiyoruz. Hayır, Eightborn F değil. Eightborn'u Eightborn'u cebe koyun. O ayrı bir şey. O, o bunlar yapılacak, o yüzden Eightborn'da açılmayacak gibi bir şey söylemiyorum. Hepsi yapılabilir şeyler. Sadece sistemi doğru kurman lazım. Yani e, belki de ben yüzde yüz eforumu Eightborn'a değil, yüzde yirmisini Eightborn'a harcayıp geri kalanı bilmem neye harcamam gerekiyordur falan filan gibi mevzular dönüyor. <clears throat> Derdimiz bu. Yani içerik olsun, içeriğimiz yenilensin, para kazanalım, izlenelim değil. Biraz da artık işin gurmeliğine geçelim. İnsanlarla temas edelim, sosyalleşelim kafasında ilerliyorduk. Bunu da sonuçlandırdık. Bunu yapana kadar da bir takım şirketler açmam gerekti. Bunu yapana kadar bir takım e, kararlar almam gerekti. Bir takım ekip dokunuşları yapmam gerekti. E, Arka plandaki ekip biliyorsunuz bu tip şeyler de çok önemli. Bizim o bir şeyler olacak dediğimiz dönemlerde aslında bunların hep temelleri atıldı. Şimdi de sonuca gidiyor artık. Hani onun bir haberini vereyim dedim. Böyle ara ara üç gün dört gün kaybolmalar bilmem neler falan. Ee, hem dinlenmem hem de bu işlere biraz da kafa yormama sebep oluyordu. Olmaya da devam edecek tabii. Ne olmuş kaçırdım. Yayıncılığı bırakıyorum hem Tuana ya, onu anlatıyordum. Bu sebeple de yayıncılığı bırakıyorum. <laughs> Sikki bırak kapatıp gidiyormuşum dedi sana. Abi kusura bakma, böyle bir yeni proje uğraşırken hip hop açılması zor bir ihtimal, bu benim fikrim tabii. E tabii yani normalde gerçeği öyle. Doğruya doğru, şimdi açık konuşalım. Bu kadar farklı şeyler yapmak isterken hadi biraz daha nefes alalım dışarı açılalım dediğimiz noktada Eightborn insanı ciddi anlamda yoracak, köreltecek bir şey ama Eightborn'la ilgili de bir takım kararlar alındığında ve hala alınmaya devam ediyor. Mesela bir detay vereyim. Hani bu söylenir mi bilmiyorum ama açık açık konuşuruz bunları. Ee, artık Eightborn için mesela sözleşme oluşturdum. Yani bunu yapma kararını ben almadım. Bunu yapmak ya ben aldım ama bunu yaptıranlar ne yazık ki biz değiliz. Ee, durumu oraya çekenler veya yokuş aşağı gidenler, sikinin keyfine takılanlar yüzünden ne yazık ki böyle şeyler yapmak zorunda kalıyorsun. Ee, ben de öyle karar verdim. Tamam dedim amına koyayım. O zaman bunları bizi yormayacak, kafamızı meşgul etmeyecek şekilde çözümler bulalım. İki senedir bunu söyleyenler vardı. Ben iki sene boyunca hep şey diyordum ya, saçmalamayın. Oyun amına koyayım lan. Oyun içinde bu kadar uğraşılır mı? Bu kadar ciddiye alınır mı? Ama gördüm ki evet o bizim için oyunmuş ama başkaları için oyun değilmiş. Ee, ben de ona göre silahımı çekiyorum bazı yerlerde falan filan. Ya bunlar ayrı. O Eightborn konusunu ayrı konuşuruz. Arkadaşlar her şey olmayacak bu olmayacak değil mi? Adam zaten her şeyi yapmaya çalışıyor. Plan sonu fikrim haricinde. Ya Ömer takılma. O, o vardır. Haklılar da. Bazı noktalarda haklılar. Çünkü ben şey bir adamım. Birçok şey yapmak istiyorum. Hep babam beni o konuda uyarır. Tuğkan dağılıyorsun. Yani bir şeye odaklan, onu en iyi şekilde yap. İkinciye odaklanıyorsan da o da biri etkilemesin der. Ben hep yirmi dört tane olaya, on tane olaya yönelmeye çalıştığım için, hep heveslendiğim için bir şeylere doğal olarak yetemiyorum. Bir de her işimi kendim halletme gibi salak bir huyum olduğu için tıkanıp kalıyorum. Sonra da yoruluyorum veya bırakıyorum böyle. Ah tamam diyorum, cart çurt diyorum. Karınca çiftliği o. Karınca çiftliği devam oğlum. Karınca çiftliği hobi alanım benim. Onu çeker atarım. Ama bir düzen yok orada. En başında da söyledim. Ee, yani bu birbirini saran mevzular var ya, aynı şeyleri yap, aynı şeyleri yap. Birazcık bizim psikolojimizi etkilemeye başladı bu. Benim başta çok etkilemeye başladı yani artık aynı aynı yerde durup. Bak sırf aura değişsin diye bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorum evde. Bunun da sebebi psikolojimi düzeltmek amaçlı yani. Hani abi diyorum şu masayı artık görmeyeyim. Günün on altı saati bu masayı görüyorum. Sök at abi bunu falan oluyorum bir noktada.
Abi bu kararın yayınlara etkisi olur mu? Hayır. Arkadaşlar benim ana işim yayıncılık. Ben yayıncı, yayıncıyım abi ben. Yani hani benim her zaman birinci önceliğim yayıncılık olacaktır. Bunlar <clears throat> ikinci planlar, yani yapmak istediğim kişisel hayatımda, özel hayatımda yapmak istediğim şeyleri de bir noktada sizi de dahil ederek organize etmeye çalışıyorum ki herkes mutlu olsun. Benim yani ana işimi etkileyecek bir şey yok burada. Sadece ne olur? Atıyorum o içeriye döndüğümüz zaman ben size derim ki arkadaşlar ben üç gün yokum, beş gün yokum. Ondan sonra beş gün üst üste yayın açarım derim falan, dengelerim onu. Ayrıyetten de bu yapmayı planladığım şeylerin içerisinde canlı yayınlar olacak zaten. Olmama şansı yok. Bu arada bunu böyle planlayıp da anlatacağım diye oturmadım bilgisayar başına. Yani hani iki gündür üç gündür bunları düşünüyordum. Dedim böyle bir ucundan paylaşayım size. <clears throat> Birlikten kuvvet doğar. Abi zaten başka türlü olmaz. Abi fikir verebilir miyim? Balkon gibi açık bir yere bakan manzarası güzel bir yerde yayın açabilirsin. Onu geçen gün söyledim. Yaz geldiği zaman ben bahçeye setup kuracağım. Böyle küçük küçük konuklu yayınlar yapacağım böyle bir saatlik. O tarz içerikler yap. İçerik de değil ya. Bunları içerik demek istemiyorum yani. Sadece orada temiz havada oturup huzur verecek bir sohbet yayını yapmak istiyorum mesela. Ha, orada abi buna geç şuna geç Bannerlord oyna diyenlerin mutlu olacağı bir yayın değil o zaten. Daha farklı bir kitleye hitap eder. Ama onu da yaparız. Sikiyim istatistiği yani, anladın mı? Otururum muhabbet ederim. Muhabbet etmek isteyen açık havada sohbet dinlemek isteyen adam podcast misali gelir dinler yani. <clears throat> Evet, chill yayınlar onlar. Ya ben dün mesela yapmış olduğum yayından yine doğaçlama gelişti. Aşırı keyif aldım. Herkese mi hitap ediyordu? Hayır. Kime namına? Benim büyüdüğüm yer. Adam izlemez. Bana ne der ya, herif orada yürüyor, mahallede yürüyor. Bilmem onun eviymiş, bu da dedesinin eviymiş. Ama birçok kişi de sevmiştir eminim. Ben çok keyif alarak yaptım mesela. Bunları sıklaştırmak istiyorum artık. Yani gurmeliğe geçmek istiyorum. Gurmelikten kastım bu işin erbabı oldum, orospusu oldum diye söylemiyorum. Farklı bir şeyler yapmam lazım. İçimden gelenleri yapmam lazım. Yap dedikleri şey değil, yapmak istediğim şeyleri yapmam lazım. Bu da benim işime istatistiksel anlamda kötü olarak böyle bir dokunuşta bulunuyorsa bile umurumda olmamalı. İşte o gurmelik dediğim kısmı aslında. Böyle bir mevzular var. Böyle bu tarz konuşmalar yapayım dedim size yani hani yayının başında millet toplanmadan. Eskileri anmak güzel, o muhabbet. Yani güzel tabii. Benim için de güzel bir şey oğlum. Hatırlıyorsun yani, geçmişini hatırlıyorsun. Ekiple oyun olacak mı abi? Ne zaman? Bugün mü? Bugün oynarız. Bugün Hunter Hunter chill takılırız, bir şeyler yaparız. Şimdi bayram arifesi. Herkes tatilde. Ben gelen mesajlar da öyle abi izleyemiyoruz, yayına gelemiyoruz. Bilmem ne. Ee, ben de tatil yapacağım şimdi. Onu araştırmam lazım. Pazar günü oturacağım, onlara bakacağım da yer mer kalmış mıdır? Orman içinde bir yer bulmam.